Tembel Kız. Bir varmış bir yokmuş. Uzak diyarlarda bir baba ve iki genç kızı birlikte yaşarmış. Kızlardan biri çok çalışkan, diğeri ise çok tembelmiş.
Kardeşim, biraz da sen çalışsan. Ben çok yoruldum.
Ay of, olmaz. Sen zaten yapıyorsun temizliği. Ben niye elimi kirleteyim ki durup dururken? Hı?
Yaşlı babaları da kızları için çok çalışıyor ve çok yoruluyormuş. Bu aile akşamları biraz çorba, biraz da kuru ekmek yiyerek günlerini geçirirken yaşlı baba kızlarından bir istekte bulunmuş.
Canım kızlarım, biliyorsunuz ikinizi de çok seviyorum. Artık büyüyüp koca birer kız oldunuz ve daha fazla sorumluluk almanın zamanı geldi. İkinizin de iş bulup çalışmasını istiyorum.
Haklısın babacığım. Yarın uyanır uyanmaz kendime bir iş bulacağım.
Peki ya sen kızım?
Kardeşim gidip iş bulsun. Ben de ev işlerini yaparım babacığım.
Yaşlı adam kızlarını bu kadar istekli görünce mutlu olmuş. Ertesi gün çalışkan kız iş bulmak için evden ayrılırken babası yanına gelmiş.
Canım kızım, benden sana bir nasihat. Senden yardım isteyen birini asla geri çevirme. Her zaman çalışkan ol. İşini sev. Sana verilen işi en güzel, en doğru şekilde yap.
Merak etme babacığım. Bu söylediklerini asla unutmayacağım.
Çalışkan kız yola koyulmuş. Bu sırada ev işlerini yapacağını söyleyen tembel kız hiç çalışmıyormuş. Ev her geçen gün daha da dağılıyor, iyice kirleniyormuş. Çalışkan kız ise günlerdir yürüyor fakat etrafta hiç kimseyi göremiyormuş. Biraz sonra çalışkan kız hem dalları hem de kökleri kurumuş bir asma ağacı görmüş.
Merhaba genç kız. Kuru dallarımı temizleyip köklerime biraz su verir misin?
Bunun üzerine çalışkan kız ağacın tüm kuru dallarını avuçları yara bere olana dek temizlemiş, köklerini de kendi içme suyuyla sulamış.
Teşekkür ederim genç kız. Ama şimdi senin hiç suyun kalmadı.
Sorun değil. Yardıma ihtiyacın vardı ve sana yardım ettim. Ben biraz daha yürüyüp kendime su bulabilirim.
Çalışkan kız yoluna devam etmiş.
Az ileride her tarafı kırık ve çatlak içinde bir ocağa rastlamış.
Hey genç kız, rica etsem beni eski halime geri getirir misin?
Çalışkan kız hemen yakınındaki çamurdan bir avuç alıp ocağın bütün çatlaklarına yama yapmış.
Teşekkür ederim genç kız. Ama benim yüzümden üstün çok pislendi.
Kıyafetler önemli değil. Senin yardıma ihtiyacın vardı ve ben de yardım ettim.
Çalışkan kız yepyeni olan ocağı geride bırakıp yoluna devam etmiş. Biraz sonra karşısına sevimli bir kuzu çıkmış. Fakat kuzu baştan aşağı kapkara kömür gibiymiş.
Merhaba genç kız. Yanlışlıkla kömürlüğe girdim ve pislendim. Beni şuradaki gölde yıkar mısın?
Çalışkan kız kuzuyu göl kenarında bir güzel yıkamış. Kuzu eskisi gibi bembeyaz ve yumuşacık olmuş.
Teşekkür ederim. Ama benim yüzümden sırılsıklam oldun.
Senin yardıma ihtiyacın vardı ve ben de yardım ettim. Hem zaten çok kirlenmiştim. Şimdi daha temizim.
Çalışkan kız yoluna devam etmiş. Hava karardığında karşısına çok güzel bir ev çıkmış. Burası yedi perinin yaşadığı bir evmiş. Çalışkan kız içeri girmiş.
Merhaba. Evinize habersiz geldiğim için özür dilerim. Ben çalışmak için iş arayan genç bir kızım.
İstersen burada çalışabilirsin genç kız. Evimizde tam 7 oda var. Her gün sadece 6 odayı temizleyeceksin. 7. odaya ise kesinlikle girmeyeceksin.
Çalışkan kız bu işi kabul etmiş. Tam bir yıl boyunca perilerin dediği gibi her gün sırayla 6 odayı temizlemiş. 7. odaya ise hiç girmemiş. Yeterince para kazandığında eve geri dönmek için perilerden izin istemiş.
Elbette genç kız, evine dönebilirsin. Ancak gitmeden önce söyle bakalım. 7. odaya merak edip de neden hiç gitmedin?
Babam ne olursa olsun verilen işi doğru yap derdi. Burada çalıştığım süre boyunca görevim yalnızca 6 odayı temizlemekti ve ben de öyle yaptım. Çünkü doğru olan buydu.
Bu dürüstlüğünün ve çalışkanlığının karşısında sana bir ödül vermek istiyoruz. Hadi bizimle gel.
Periler genç kızın 7. odaya girmesini istemişler. Kız içeri girdiğinde bir sürü gümüş ve altın para görmüş.
Şimdi bu paraların içinde yuvarlan bakalım. Çünkü üzerine yapışanların hepsi senin olacak.
Çalışkan kız paraların içinde bir sağa bir sola yuvarlanmış.
Üzerine yapışan paralarla adeta bir yıldıza benzemiş. Ardından çalışkan kız eve dönmek için perilerin yanından ayrılmış. Yolda yıkadığı kuzuya rastlamış. Kuzunun üzeri incilerle kaplıymış.
Bana yaptığın yardımı unutmadım genç kız. Al, istediğin kadar inci senin olsun.
Çalışkan kız kuzuya teşekkür edip kollarını, boynunu incilerle kaplamış ve yoluna devam etmiş. Bu sefer de önceden tamir ettiği ocağa rastlamış.
Bana yaptığın yardımı unutmadım genç kız. Al, sıcacık ekmeklerim, mis gibi keklerim senin olsun.
Çalışkan kız ocağın verdiği ekmeklerden yiyip birazını da eve götürmek için yanına almış ve yoluna devam etmiş. Biraz ileride asma ağacını görmüş. Dalları üzümle kaplıymış.
Gel genç kız. Bana yaptığın yardımı unutmadım. Al. Bütün üzüm suyum senin olsun.
Çalışkan kız teşekkür edip asma ağacının yanından ayrılmış ve nihayet evine dönmüş. Kapıda babası ve tembel kız kardeşi karşılamış onu. Kızın bohçası altın ve incilerle doluymuş. Tembel kız kardeşinin bu kadar zengin olduğunu görünce çok kıskanmış.
Of, şu paralara bak. Hemen zengin bir ailenin yanında iş bulmam lazım. Onda inci varsa bende zümrüt olacak.
Tembel kız babasına iş aramak için evden gideceğini söylemiş.
Tamam kızım ama sen evde bile doğru düzgün iş yapamadın. Dışarıda nasıl iş bulacaksın?
Tembel kız babası daha lafını bitirmeden kendini sokağa atmış. Gece gündüz yürümüş, yürümüş. Az ileride kuru dalları olan bir asma ağacına rastlamış. Ağaç kızdan yardım istemiş.
Ay, bu güneşin altında seninle uğraşamam. Saçlarım bozulur. Bye.
Tembel kız yoluna devam etmiş. Biraz sonra kırık ve çatlakları olan bir ocak görmüş. Ocak ondan yardım istemiş.
Ay, şu incecik ve narin ellerimi senin için kirletemem. Ojelerim bozulur. Bye.
Tembel kız ocağa da yardım etmemiş.
Sonra karşısına kapkara kömür gibi bir kuzu çıkmış ve ondan kendisini yıkamasını istemiş.
Ay, ah, ay, iğrenç. Çekil önümden pis şey.
Tembel kız ayaklarını vura vura kaçmış oradan. Ve işte karşısına zengin bir ev çıkmış. Tembel kız bunu fırsat bilip evin sahipleri olan 7 periden iş istemiş. Baş peri de ondan bir yıl kalıp sadece 6 odayı temizlemesini istemiş.
Sakın unutma genç kız. Yedinci odaya ise kesinlikle girmeyeceksin.
Tembel kız aylarca istemeye istemeye 6 odayı birden temizlemiş. Ancak günün birinde merakına yenik düşüp 7. odaya girmiş. İçeride altın ve gümüş para yerine arılar ve yarasalar varmış. Arılar tembel kızı öyle sokmuşlar ki her yeri kıpkırmızı yara olmuş. Canı çok yanmış. Kız hemen oracıktan ayrılıp eve doğru kaçmaya başlamış. Koştuğu sırada yardım isteğini geri çevirdiği kuzuyu görmüş. Kuzunun üzeri inciyle kaplıymış. Kız biraz inci almak için kuzuyu yakalamak istemiş ama kuzu ondan kaçmış. Kız yürümeye devam etmiş ve çok yorulmuş. O esnada yardım isteğini geri çevirdiği ocakla karşılaşmış. Ocağın üzerinde tazecik, sıcacık ekmekler varmış. Kız bir dilim ekmek almak isteyince ocak ateş püskürmüş ve kızın elleri kızarmış. Tembel kız oradan da koşarak uzaklaşınca az ileride yardım isteğini geri çevirdiği ağaca rastlamış. Ağacın dallarında salkım salkım üzüm varmış. Tembel kız biraz üzüm koparmak isteyince ağaç sağa eğilmiş. Kız koşa koşa sağ tarafa gitmiş ama ağaç bu sefer de sola eğilmiş. Oradan oraya koşmaktan yorulan tembel kız sonunda üzümlerden vazgeçmiş. Tam 2 gün durmadan yürümüş ve sonunda eve varmış.
Babası ve kardeşi tembel kızın pis kıyafetler içinde ve yaralı şekilde eve döndüğünü görmüşler ve çok şaşırmışlar. Tembel kız büyük bir pişmanlıkla başına gelenleri anlatmış.
Canım kardeşim, şimdi çalışkan olmanın ne kadar önemli olduğunu anlamışsındır.
Unutma kızım, bu hayatta dürüst ve çalışkan olduğunda mutlaka ödüllendirilirsin.
O günden sonra tembel kız bir daha aylaklık ve tembellik etmemiş. İki kız kardeş hem çalışmış hem de ödüllendirilmiş. Bu küçük ailede ömürleri boyunca mutlu ve huzurlu günler yaşamış.
Uzak diyarların birinde tembel mi tembel bir genç kız yaşarmış. Bir gün köylüler tembel kızdan ekinleri toplamak için yardım istemiş.
Biz yetişemiyoruz artık. Ne olur bize biraz yardım etsen.
Tembel kız ise bahçeye şöyle bir bakıp "Üf, yardım falan edemem, tırnaklarım kırılır." demiş. Kimse ondan yardım istemesin diye yavaş yavaş tarladan uzaklaşmış. Fakat o kadar çok yürümüş ki kendini buzdan bir şatonun önünde bulmuş. Aa, yoksa bu şato o anlattıkları Buzlar Kraliçesi'nin sarayı mı? Tembel kız merakla buzdan kapıyı açıp içeri girmiş. Şatonun soğuğunu ve kasvetini görünce gözlerine inanamamış. Ah, burada yaşamak nasıl mümkün olabilir ki? İşte o an güzeller güzeli Karlar Kraliçesi şatosuna izinsiz giren tembel kızı fark etmiş. Öyle sinirlenmiş ki, "Buraya izinsiz girdin. Artık benim mahkumumsun. Ancak verdiğim görevleri tamamlarsan seni serbest bırakırım." demiş ve onu şatoya hapsetmiş. Kraliçenin verdiği ilk görev şatonun buzdan yollarını temizlemekmiş. Tembel kız şatodan kurtulmak için günlerce elleriyle buz taşıyarak yolları temizlemiş. Fakat kraliçenin yüzünü güldürememiş. İkinci görev ise donmuş gölden su çıkarmakmış. Tembel kız buzları taşlarla kırarak su çıkarmayı başarmış. Kraliçe yine tembel kızın yüzüne bakmamış.
Ve son görev ise şatonun kocaman kütüphanesindeki kitapları düzenlemekmiş. Bu kadar kitabı nasıl düzenlerim? Tembel kız sabırla kitapları yerleştirmiş. Her rafı bitirdiğinde kendini daha iyi hissediyormuş. Artık saraydan ayrılabilirmiş. Birden tozlu rafların arasındaki buzdan at heykelciğini fark etmiş. Heykelcik çok üzgün görünüyormuş. Tembel kız, "Bu heykel kraliçenin kaybettiği dostu olmalı. Üzüntüsünün sebebi bu olabilir," diye düşünmüş. Raftaki kitapların arasından eski efsaneleri ve sihirleri anlatan kitabı almış. Kitapta buzdan heykelciklere can vermenin sevgi, sabır ve cesaret gerektirdiğini görmüş. Tembel kız cesaretini toplayarak ritüeli uygulamaya karar vermiş. Sarayın içinde kristalden oluşan bir bahçe yer alıyormuş. Bu bahçede yalnızca en cesur kişilerin geçebileceği buzdan bir geçit varmış. Tembel kız devasa buz kristallerinin arasında dikkatle ilerlemiş. Her an o da buzdan bir heykelciye dönüşebilirmiş. Geçidin sonunda efsanevi buz çiçeğini görmüş. Çiçeği cesaretle koparmış. Sarayın en yüksek kulesine çıkmak için soğuk basamakları tırmanarak tepeye ulaşmış. Orada güneşin ilk ışıklarıyla dolu küçük bir alan bulmuş. Buzdan çiçeği heykelciğin üzerine yerleştirip sevgi dileklerini fısıldamış. Birden heykelcik titremiş. Buz kristalleri parlayarak çözülmeye başlamış. İnanamıyorum, oluyor. Heykelcik sonunda zarif bir at olarak tembel kızın önünde duruyormuş. At şahlanmış ve kraliçenin odasına doğru yürümüş. Kraliçe kaybolan dostunun döndüğünü görünce gözyaşlarına hakim olamamış. Buzdan kalbi tamamen yumuşamış. Bu benim eski dostum. Bunu nasıl başardın? Sadece sevgi, sabır ve cesaretle. Kraliçe tembel kıza artık gidebileceğini söylemiş. Tembel kız köyüne dönerken tembellikten kurtulduğunu fark etmiş. İşte o günden sonra tembel kız herkese yardım etmeye başlamış. Uzak diyarların masalı da dostluk ve çalışkanlıkla işte böyle son bulmuş.
Uzak bir köyde tembel kız ve çalışkan kız adında iki kardeş yaşarmış. Çalışkan kız evin tüm işlerini büyük bir özveriyle yaparken, tembel kızsa işten kaçınmak için sürekli bahaneler uydururmuş. Kardeşim, şu yığınları da sen toparlar mısın lütfen? Aa, hayır, şu an benim güzellik uykusu saatim.
Çalışkan kız, tembel kızın bu bahanelerine her gün sabırla katlanırmış. Tembel kızsa ev işlerinden kaçınarak hayaller kurarmış. Ah ah! Bir gün çok zengin biriyle evlenirim. Her şeyim altından olur. Kim bilir, belki ekmeklerim bile altından olur. <laughs> Çalışkan kız bu hayalin gerçek olamayacağının farkındaymış ve tembel kıza anlatmaya çalışırmış. Çok zengin olmak her zaman mutluluk getirmeyebilir sevgili kardeşim. Ama tembel kız ablasının sözlerini umursamamış. Bir gün çalışkan kızın yakın arkadaşları Mary ve Jack eve gelmiş. Çalışkan kız tembel kızın zenginlik hayallerini onlara anlatmış. Kardeşimin hayali çok garip. Altından eşyalarla dolu bir hayat istiyor. Hatta yiyecekler bile altın olsun istiyor. Bu imkansız. Belki de hayalini yaşamak ona gerçeği gösterebilir. Bir plan yapalım. Jack zengin bir adam kılığına girip tembel kızın karşısına çıkmış. Merhaba, ben çok zengin bir iş adamıyım. Seninle evlenmek istiyorum. Tembel kız tanımadığı bu zengin adamı görünce oldukça heyecanlanmış. Çalışkan kız tembel kızı uyarıp bu kişinin kim olduğunu araştırmasını söylemiş. Aa, hayır hayır, altından bir hayat benim için gerçek olabilir. Bu adamla evleneceğim. Tembel kız çalışkan kızın itirazlarına rağmen zengin adama evet demiş. Jack onu altından görkemli bir eve götürmüş. Evde her şey altından yapılmaymış. İşte size altın bir elbise. Şimdi bunu giyin, size çok yakışacak. Tembel kız hevesle altın elbiseyi giymiş. Ama elbise vücudunu sımsıkı sarıyor ve onu neredeyse nefessiz bırakıyormuş. Jack ona altın ayakkabılar da vermiş. Tembel kız güçlükle altın ayakkabıları da ayağına geçirmiş. Fakat her adımında ayakları altının sertliğinden yara oluyormuş. Uf, bu ayakkabılar çok sert ve rahatsız. Ayağım şişti. Tembel kız açlık içinde ne zaman yemek yiyeceklerini sormuş. İşte size mükemmel bir sofra. Altın ekmekler, yakutlardan etler ve inciden tereyağlar. Tembel kız altın ekmeğe inciden tereyağını bir güzel sürmüş. Bir ısırık aldığı an dişleri öyle sızlamış ki hemen acı içinde ekmeği masaya bırakmış. Ablasının sözlerini hatırlayıp kendisini altınlar içinde yapayalnız hissetmiş. <laughs> Bu evde altın olmayan bir şey yok mu? Ablamı çok özledim. Ben eve dönmek <laughs> istiyorum.
Jack onu nazikçe evine geri getirmiş. Tembel kız çalışkan kıza sarılmış ve kardeşinden özür dilemiş. Zenginlik altınlarla dolu bir hayat değil, sevdiklerinin yanında olmasıymış. Çok üzgünüm ablacığım. İşte o günden sonra tembel kız altın dünya hayalinden vazgeçmiş. Çünkü gerçek zenginlik her şeyin altından olması değil, sevdiklerinin kıymetini bilebilmekmiş. Uzaklardaki bir köyde tembel kızla ablası çalışkan kız yaşarmış birlikte. Tembel kız iş yapmayı o kadar sevmezmiş ki yemek yediği tabağı mutfağa götürmeye bile üşenirmiş. Evin tüm işini çalışkan kız yaparmış. Günlerden bir gün kapıları çalmış.
Aa, kapı çalmaya başladı abla. Lütfen sen aç. Ben ojelerimi yeni sürdüm.
Çalışkan kız kapıyı açmış. Gelen yaşlı teyzeleriymiş. Çalışkan kız hemencecik teyzesinin çantasını alıp onu içeri buyur ederken tembel kız uzaktan "Hoş geldin teyze" diye bağırmakla yetinmiş. Teyzeleri içeri girdiğinde çalışkan kızın odasını tertemiz bulmuş. Fakat tembel kızın odasını görünce yüzü ekşimiş. Ne kadar dağınık burası böyle demiş. Her yer öyle pismiş ki bir çatala bastığını sonradan fark etmiş yaşlı teyzeleri.
Ah, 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 olamaz. Ayağım.
Çalışkan kız hemen yardım etmiş teyzesine. Tembel kız bu durumu umursamamış bile. Daha sonra çalışkan kız mutfağa girip nefis bir elmalı turta hazırlamış teyzesine. Evine aç dönmene müsaade edemem teyzeciğim, acıkırsan yolda yersin demiş. Turtanın mis gibi kokusunu alan tembel kız da yanlarına gelmiş. Şu turtadan bana da verin diye söylenmiş. Yaşlı teyzeleri tembel kızın bu saygısız davranışını ayıplamış. Çantadan altın bir tarak çıkarıp çalışkan kıza vermiş.
Bu düşünceli ve saygılı davranışın için sana bir hediye.
Kızcağız saçlarını hevesle taramış. Altın tarak saçına değer değmez üzerindeki kıyafetler güzelleşmiş, saçları parlamış, her yerinde altın takılar belirmiş. Bunu gören tembel kız ablasını o kadar çok kıskanmış ki, "Teyzeciğim, benim turtam daha lezzetli olur. Ne olur bekleyin, hemen pişireyim" demiş. Koşup mutfağa girmiş. Şeker üst raflarda olduğundan Uzanmak istememiş. Tuz koyuvermiş. Dalından elma toplayıp doğramak yerine "Üf, kim çıkacak şimdi dışarı" deyip domates ekleyivermiş. Turtayı fırına koymuş ama kendiyle ilgilenmekten onu da fazla pişirmiş.
Ah, bence bu çok iyi pişmiş.
Yanık ve kötü tadına aldırış etmeden turtayı teyzesine ikram etmiş. Yaşlı teyze tadına bakıp teşekkür etmiş yine de. Sonra bir altın tarak da ona hediye etmiş çantasından. Tembel kız saçını taradığı anda üzerindeki kıyafetler iyice çirkinleşmiş, saçları darmadağınık olmuş, üstü başı leş gibi kokmuş.
Ah, bu da ne böyle? Ama bana altın yok mu şimdi?
Yaşlı teyzeleri herkes emeğinin karşılığını aldı diye söylemiş kız kardeşlere. Sonra kapıdan çıkıp dönmüş kendi evine.